İlçelerin potansiyellerini, problemlerini ve çözüm yollarının eldeki imkanlarla tespit edilerek karara bağlandığı ilçe koordinasyon toplantılarının yenisi Palu ilçesinde Vali Ömer Faruk Koçak başkanlığında yapıldı. Palu ilçesine gelen Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, ilçe kaymakamı Mehmet Fatih Çiçekli, Palu Belediye Başkanı Sait Dağoğlu tarafından karşılandı. Vali Koçak'a, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Asım Nazırlı, İl Genel Meclis Başkanı Metin Baki Ölçücü ve birim müdürleri de eşlik etti. Vali Koçak'ın Palu'daki ilk durağı ilçe kaymakamlığı oldu ve Kaymakam Mehmet Fatih Çiçekli'den ilçe hakkında bilgi aldı.
Cenaze oldu, bir şey oldu, bir vesileyle oldu.
Çok şükür. Yağış da var.
Kaymakamlık ziyareti sonrası Palu Belediyesi'ne geçen Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Başkan Sait Dağoğlu'ndan belediyenin yaptığı çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Palu ziyaretinde vakıf tarafından yapılan evi ziyaret eden Vali Koçak daha sonra esnaflarla bir araya geldi.
Bu, bu sene okuyoruz, bu sene.
Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak ve beraberindekiler Arıcak'ta bin dokuz yüz doksan altı yılında şehit olan köy korucusu Hüseyin Yazar'ın eşi Zübeyde Yazar ve oğlu Mehmet Akif Yazar'ı da ziyaret etti. Palu ziyaretinde yapımı tamamlanan Palu İmam Hatip Lisesi'ni de ziyaret eden Vali Ömer Faruk Koçak yetkililerden bilgi aldı. Vali Koçak'ın tarihi ilçe Palu'daki ziyaretlerinin son durağı Palu Köprüsü yanında yapılacak olan sosyal tesis alanı oldu.
Tesisini ilçemize kazandırmış olacağız. Bu da turizm alanında, turizm tesisi noktasında ilçemize bir ilk olacak.
Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, ilçe ziyaretinin ardından il ve ilçe yöneticileriyle bir araya gelerek koordinasyon toplantısı gerçekleştirdi. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, ilçe koordinasyon toplantılarında alınan kararların hayata geçirilmesi için yöneticilerle birlikte ortak akıl oluşturduklarını belirtti. Vali Koçak, ilçe potansiyellerinin belirlenerek hayata geçirilmesi noktasında alınan kararların takip edildiğini de söyledi.
Koordinasyon toplantılarında da e, gördüğünüz gibi ilçelerin potansiyellerini, problemlerini, bu problemlerin çözüm yollarını elimizdeki imkanlarla e, buralarda tespit edip e, hep beraber karara bağladıktan sonra e, takip etmek üzere bir koordinasyon mekanizması oluşturduk. Palu ilçesinde de birazdan e, sunumları izleyeceğiz. E, ne tür potansiyel var, E, potansiyeller var. E, bunların hayata geçirilmesi için ne karar almamız gerekiyor? Bunları diğer ilçelerden gelen kaymakam arkadaşlarımız, belediye başkanı arkadaşlarımızın da katkılarıyla, ayrıca e, il ve bölge müdürü arkadaşlarımızın katkılarıyla kararlaştırmış olacağız. Müsbet sonuçlar aldığımız bir koordinasyon mekanizmasıdır. Hepimiz açısından hem birbirimizi tanımamız, hem ili e, bütün detaylarıyla tanımamız, hem birbirimizin tecrübelerinden faydalanmamız, hem de yaptığımız işleri yerinde görmemiz açısından son derece önemli. Daha önceden aldığımız kararların takibini e, muhakkak yapıyoruz.